Evet, merhabalar. Kurun sabit hareketiyle beraber fiyatlar düşmeye devam ediyor. Çünkü showroomlarda özellikle belli fiyat skalasındaki araçlar için neredeyse yaprak kımıldamıyor. Az da olsa hareket gören ürünlerden başlayalım. Yani fiyatı uygun olan ürünlerden, tabii ki piyasa şartlarına göre bundan bahsediyoruz. 300 bin lira altında sadece bir model var. O da şu an gördüğümüz C3 1.2 PureTech 83 beygir 5 ileri manuel şanzıman fuel paket 2021 model aracın kampanyalı fiyatı 296 bin lira olarak açıklanmış durumda. 2022 fiyatlarının çok daha yüksek olduğunu yine daha önce kanalımızda anlatmıştık. Kampanyalarla beraber firmalar özellikle fiyatları açığa çekmiş durumda. B segmentinde C3 enteresan bir ürün. Tasarım olarak beğenirsiniz beğenmezsiniz ama özellikle iç yapısındaki detaylarla beraber kalite seviyesi hiç fena gözükmeyen bir ürün. Markanın en büyük indirimi yaptığı adresse C-Elysée 1.5 Blue HDI modeli, 100 beygirlik model, 6 ileri manuel şanzımana sahip Shine paketle beraber 2021 model yılı liste fiyatı 431 bin liradan 386 bin liraya çekilmiş durumda. En büyük indirimde burada gözüküyor. Özellikle C-Elysée yakıt tüketimi anlamında oldukça başarılı bir ürün. Bunun altını çizmem lazım. Uzun süre 1.6 versiyonunun dizelini kullandım ve yakıt anlamında gerçekten çok çok iyi işler ortaya çıkartıyor. Bu devirde öne alınması gereken detaylardan biri diye düşünüyorum. Performans ve yakıt tüketimi başarılı olan bir ürün. Onun dışında aradıklarınızı bulmanız pek mümkün değil. 386 bin lira gerçekten çok çok da büyük bir rakam. Bu rakamlar bu araçlara ödenir mi? Tabii ki sizlerin yorumunuza bırakıyorum. Maalesef fiyatlar uçtu. Uçtuğu yerden geri çekildi. Eski halini görmemiz mümkün değil. Yani dolar 8 lirayken ki fiyat hiçbir zaman 13 liradaki fiyatla eş olmayacaktır. Piyasanın durmasıyla beraber indirebildikleri limite kadar indirecekler gibi gözüküyor. Yine diğer ürünlerde de benzer indirimleri görüyoruz. C3 Aircross'ta indirimler var. Yaklaşık olarak 446 bin lira seviyesine çekmiş durumdalar otomatik şanzımanlı C3 Aircross'u. Yine dizel cephesinde de 484 bin lira rakamına çekilmiş gözüküyor. C4 tarafında da var, C5 tarafında da var. Buradaki indirimler biraz sınırlı kalmış. Feel Bold donanımlı bir C4 504.500 lira seviyesinde. C5 tarafına geçtiğimizde de en uygun fiyatlı araç yine Feel Bold dizel 630 bin lira olarak gözüküyor. Evet, parça parça markalar ellerindeki araçları eritmek için kampanyalar yapmaya devam ediyorlar. Belli bir fiyatın üstündeki araçlar ki bu zihnimizde sanırım artık 300 bin lira oldu.
300 bin liranın üzerindeki araçlar pek de kolay hareket görmüyorlar. Showroomlar bu anlamda sinek avlıyor. Ama 300 bin liranın altındaki araçlarda yine az da olsa hareket var. Özellikle size bunu aktarıyorum. Sarı sayfalar. Sarı sayfalarda bu arabaları toplayanlar çok daha ucuza bu araçları aldığı için artık showroom fiyatlarının çok da altına inmiş durumdalar. Haliyle orada hareketlilik iyice bittiği için fiyat kırmaları son hızla devam edecekler gibi gözüküyor. Tabii bu tarih büyük ihtimal sınırlı olacak. Yani Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayının sonuna kadar sanırım bunu yaşayacağız. Ondan sonra yine yukarı doğru hareketlenme başlayacak öngörüsü var piyasada. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.